Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Survivor aşkı maalesef son buldu. Survivor iki bin yirmi sonrasında ilişkiye başladıklarını açıklayan ve sosyal medyada gündem olan Nisa Bölükbaşı Barış Murat Yağcı ikilisi Instagram'da yaptıkları açıklamalarla ilişkilerini sonlandırdıklarını açıkladılar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar, başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.